10 Şubat BİM'i bugün rastgele gezeceğim arkadaşlar. Bana da sürpriz olsun, size de. Neler var bir bakalım. Evet, girişteki bu mini fırın gerçekten çok güzel. Uygun olan her yere yapılsın istiyorum. Burası Mersin Mezitli Kocatepe Şubesi. Umarım yaygınlaşır. O, teşekkür ederim arkadaşlar, bana bir tane börek verdiler. İkram yaptılar. Ellerine sağlık, keselerine bereket. Gerçekten çok temiz, çok kaliteli arkadaşlar. Hepsine, yöneticileri, çalışanların hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Pırıl pırıl şuraya bakın ya. Böyle yerde alışveriş zevkli olur arkadaşlar. Bakın 2 kilo zeytin 199 lira. Yarımşar kilo helvalar 46 lira. Evet, bugünün kampanyanın kralı. Efsane 2,5 kilo baldo 155 lira. Hala harika fiyat, 700 gram duru şampuan 39 lira. Kili 60 yıkama Verneller 159 lira. Bu sucuklara bir haller oluyor. Aynı sızma natürel zeytinyağı gibi. 450 gram Namet ışıl işlem görmüş 185 lira. Sultan 400 gram 185 lira. Bu da Erşen 400 gram, o da 185 lira. Ağız birliği etmişler. Hangisini istiyorsanız alın. 30'lu yumurta 139 lira. İşte Family 16'lı havlu kağıt 159 lira. 10 liraya bile gelmiyor. Bu havlu kağıtlarda arkadaşlar 10 lira çok güzel bir fiyat. Bulduğunuz zaman 10 liraya hiç kaçırmayın. BİM'e gitmeniz için çok çok sebep var. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?